Ezgi Sütçü Ercan çok teşekkürler. Fatih Doğan ve Senat Ok'la birlikte size iyi yayınlar diliyorum. Ülker Stadyumundayız. Yanımda çok değerli bir konuğum var. Fenerbahçe Kulübü Genel Sekreteri Sayın Burak Kızılhan yanımda. Hoş geldiniz öncelikle.
Merhabalar.
Ee, bize zaman ayırdığınız için ve Ülker Stadyumunda bu güzel görüntü eşliğinde bu röportaj için çok teşekkür ediyoruz öncelikle size. Ee, derbi hakkında sorumla size başlamak istiyorum. Pazar günü saatler yirmi otuzu gösterdiğinde Ülker Stadyumunda Beşiktaş'ı ağırlayacak Fenerbahçe. Derbi öncesi hem takımın atmosferi hem de sizin kişisel görüşlerinizi ben merak ediyorum.
Öncelikle siz hoş geldiniz. Tüm izleyenlere ve e, büyük taraftarlarımıza sevgi ve saygılarımı ileterek başlamak istiyorum. Evet, pazar günü çok önemli bir maç, derbi maçı. E, tüm Türkiye'nin gözü bu maçta olacak. E, bu maç öncesinde hem heyecanımız hem güvenimiz çok büyük. E, futbolda tabii ki inişler çıkışlar olabiliyor. E, bazı istenmeyen sonuçlar e, olabiliyor, alınabiliyor. Fakat bizim ilk günden beri olduğu gibi takımımıza ve hocamıza e, güvenimiz ve inancımız sonsuz. Pazar günü de büyük taraftarımızın itici gücüyle, desteğiyle yolumuza bir adım daha yaklaşacağımıza yürekten inanıyorum.
Derbi maçları her zaman önemlidir fakat ligin sonuna doğru gelindikçe de heyecan daha da artıyor.
Evet.
Fenerbahçe'nin şampiyonluk iddiası da devam ediyor ve taraftar önemine, taraftara değindiniz. Kapalı gişe oynanacak bir derbi mücadelesi. Biraz taraftarın öneminden de bahsederseniz çok mutlu olurum.
Büyük takımlar için derbiler tabii bambaşka bir yer oluyor. Baktığınızda taraftarlarımız da hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadığı gibi hem tüm Türkiye'deki deplasmanlarda hem mabedimizde Şükrü Saracoğlu Stadı'nda bu maça da ilgi çok büyük. Demin de söylemiş olduğum gibi bu maç bizler için çok önemli. Bundan sonra olan her maç bir final. Pazar akşamı da derbi müsabakasında taraftarlarımızın, yine söylemek istiyorum, itici gücüyle e, şampiyonluk yolunda bir adım daha, şampiyonluk yoluna bir adım daha ilerleyeceğimizi, emin adımlarla yolumuza devam edeceğimize inanıyorum.
Ee, Sayın Başkan Ali Koç'un da daha önce belirttiği, önem verdiği bir husus var. Kadıköy'de tek ses olunca Fenerbahçe'nin kaybetme olasılığı çok düşük oluyor, değil mi? Yani Beşiktaş mücadelesinde de sizin vermek istediğiniz mesaj benim algıladığım kadarıyla kapalı gişe bir mücadele ve taraftarın da desteğiyle bu maçı Fenerbahçe kazanmak istiyor.
Evet. Aynen, aynen öyle. Hep, hep eski günlerimizde olduğu gibi Sevilla maçının ilk dakikalarında, ilk maçın başladığındaki anlarda olduğu gibi tek ses, tek yürek, omuz omuza, el ele hep beraber takımımızla, hocamızla, taraftarlarımızla, oyuncularımızla bu maçı kazanıp ilerleyeceğiz inşallah.
Ee, Biraz daha gündeme yönelik bir soru yöneltmek istiyorum Burak Bey. E, saat on üçte T R T Spor canlı yayınında Ahmet Nur Çebi bazı açıklamalarda bulundu ve hakem konusunda da e, Sayın Çebi'nin bazı açıklamaları oldu. E, ben bunu size sormak istiyorum. Derbi özelinde e, Halil Umut Meler yönetecek mücadeleyi. E, gündemdeki e, hakem mevzusu hakkında sizin görüşlerinizi merak etmek istiyorum. Buyurun.
Şimdi iyi ki değindiniz bu konuya. Ben de hakemler konusunda bir parantez açmak istiyordum. Şimdi demin söylemiş olduğum gibi tüm Türkiye'nin gözü burada olacak, bu maçta olacak. Her iki takım için çok önemli bir müsabaka. Bundan sonraki her maç bir final. O yüzden hakemlerin, e, hakemlerin de, hakemlere de çok büyük e, görev düşüyor baktığınızda. Oyunun sahada kalması adına, e, adil kararlar verilmesi adına e, elinden gelen her şeyi yapacaklarına inanıyoruz. Bu arada da iki sene önce de Beşiktaş-Fenerbahçe maçı öncesinde benzer açıklamalar, benzer algı operasyonlarına maruz kalmıştık. Biz de geçen hafta bütün spor kamuoyunu böyle bir iki sene önceye e, götürüp bu konuyu da hatırlatmıştık. Bu konuda da resmi bir açıklama yapmıştık. Bugün de benzer bir şekilde aynı olayın iki bin yirmi üç, yirmi üç versiyonunu görmüş olduk. O yüzden biz oyunun e, sahada kalması gerektiğine inanıyoruz. Son günlerde, son aylarda olan Adanaspor ve Alanyaspor maçlarını da henüz unutmadık. Tüm camiamız, taraftarlarımızın öfkesi, siniri hala dün gibi e, akıllarda, e, akıllarda. Bu sebeple e, bu maçın özelinde maç sonunda sadece oyunun, müsabakanın konuşulacağı bir e, maç olmasını temenni ediyoruz.
Kulüp sosyal medya hesaplarından da bir açıklama olmuştu. Bu konuyu da konuşmuş olduk sizinle.
Evet.
Deprem mevzusuna da değinmek istiyorum. altı Şubat'ta Türkiye'yi derinden yaralayan, hepimizin kahrolduğu bir gün yaşandı. İki adet deprem tüm Türkiye'yi yasa boğdu diyebiliriz. Birinci günden itibaren tüm spor kulüplerinin çeşitli organizasyonlarla deprem bölgesine yardımları oldu. Fenerbahçe de e, burada büyük iş yaptı diyebiliriz. Biz de T R T Spor olarak e, Kadıköy'e geldik.
Evet.
Sizinle de bir röportaj gerçekleştirmiştik. Yardım tırları bölgeye gitti. AFAD'la bir işbirliği oldu. E, kısaca bahsedebilir misiniz? Hala çalışmalar devam ediyor mu ve gelecekte de bölgeye yardımlar nasıl olacak?
Tabii ki sizin de söylemiş olduğunuz gibi çok acı bir güne uyandık. Ee, Ve hala da maalesef e, izleri devam ediyor. Ama normalleşme sürecine de bir şekilde girmemiz gerekiyor. Fenerbahçe Spor Kulübü olarak ilk günden beri gerek bölgeye tır ve malzeme desteği olsun, e, gerekse e, işte Kızılay'la birlikte yapmış olduğumuz kan bağışı kampanyası olsun, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalıştık. Acıları bir nebze olsun azaltmak için tüm çalışanlarımızla, taraftarlarımızla, camiamızla, yönetimimizle e, desteğimizi vermeye çalıştık. E, onun dışında da bölgeye e, bin adet konteyner, Fenerbahçe Konteyner Kenti projemiz var. E, tüm çalışmalar sürüyor. Çadırlar yaklaşık bin üç yüz bin dört yüz tane çadır e, deprem bölgesine, afet bölgesine gönderilmiş ve dağıtılmış durumda. Tekrardan ülkemizin başı sağ olsun. E, İnşallah bugünleri de hep beraber el birliğiyle atlatacağız.
Yardım tırları dolarken bizim de burada yaptığımız haberde gözlemlediğimiz bir durum vardı. Beşiktaş formalı, Galatasaray formalı her kulüpten burada Kadıköy'de yardımlara destek olan taraftarlar vardı ve sizin de burada Türkiye'ye vermiş olduğunuz mesaj bana göre çok kıymetli. Bir spor sever olarak söylüyorum bunu. Bu durumun da devam etmesini bir spor sever olarak umuyorum. Eminim siz de e, bu tarz kötü durumlarda hep bir, birlikte olmanın, Türkiye olarak bir olmanın e, öneminin siz de farkındasınız ve altını çizdiniz zaten.
Tabii ki tüm dünyaya da bir hep beraber, birlik beraber olunca Türkiye'nin gücünü bir şekilde bir, bir kez daha gö- göstermiş oldu. Renklerden bağımsız bir çalışma vardı, operasyon vardı. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor ve diğer tüm kulüplerin el ele omuz omuza çalışmaları sonucunda yüz elliye yakın tırı da bölgeye göndermiş olduk. İnşallah bu birlik beraberlik de hep sürer.
Ben biraz daha Burak Bey'e yaklaşıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Evet, yeniden zamanınıza T R T Spor'a ayırdınız kıymetli vaktinizi.
Ben teşekkür ederim.
Çok da güzel bir röportaj oldu.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, Ezgi Sütçü Ercan, e, Burak